Gargamel kaç Nisa. Geliyor. Gargamel geliyor, Gargamel geliyor.
Gargamel geliyor, Gargamel geliyor.
Baba, baba.
Ya ne oldu? Ne oldu?
Baba.
Ne oldu? Ne oldu size?
Baba.
Ne bu haliniz?
Gargamel geldi.
Kim geldi?
Gargamel.
Gargamel.
Gargamel mi?
Evet.
Gargamel bizden ne istiyor Gargamel?
Baba şirinleri bizde sanıyor herhalde.
Baba.
O şirinleri arıyordu Gargamel. Bizde mi sanıyor bu? Ya bu bizde sanıyor bunu.
Herhalde.
Evet.
Bizde ne geziyor şirinler?
Yani.
Nerede gördünüz?
Baba asansörde gördük.
Asansörde mi o? Buraya geliyor o zaman. Kapıyı kilitlediniz değil mi? Kapıyı kilitlemedik demeyin sakın.
Hayır. Kilitlemedik.
Kilitlemediniz mi?
Demedik.
Kilitlemedik baba.
Kilitlemediniz mi?
Evet.
Eyvah, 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 dur. Dur, düşün, düşün, düşün. Ah, buldum, buldum. Yakalayacağız. Bu sefer Gargamel'i yakalayacağız.
Ah.
Nasıl?
Evet, nasıl?
Evet. Buraya gelecek. Biz de yakalayacağız. Nasıl yakalayacağız? Bir saniye. Aa, ben de size böyle doğum günü pastası almıştım. Evet,
Demedim.
Doğum günü pastası.
konfeti de var. Evet, konfeti de var. Bir saniye, konfetiyle yakalayacağız. Konfetiyle var ya, ben konfetiyle korkuturum.
Aa, konfetiler var.
Gargamel'i ben konfetiyle korkuturum.
Evet.
Aa,
Evet, bunun
O renkli
evet.
başı.
şeyleri hiç sevmez.
Aynen, doğru söylüyorsunuz. Eğlenceli şeyleri sevmiyor.
Baba çadıra girelim mi?
Hayır, çadırımız burada. Aa, çadırı da kurmuşsunuz.
Evet.
Ha, Nisa sen oradan kapıyı açamazsın. Melisa sen kapıyı açacaksın. Konfeti elimde. Pasta da burada. Pastayı var ya, bu pastayı görüyor musunuz? Bunu Gargamel'e fırlatacağım.
Aa, çok iyi
Ondan sonra
Yüzüne
fikir.
evet, yüzüne fırlatacağım.
fırlatacağım.
Evet, sonra göremeyecek.
Konfeti patlat.
Ben de ne yapacağım? Konfetiyi patlatacağım.
Sonra ödü patlayacak işte.
Evet, sonra korkacak. Biz de yakalayacağız. Evet, kaçmaz.
Aa, deneyler yaparız.
Kaçmasına da izin vermeyeceğiz. Evet, deneyler yapabiliriz. Evet, şirinlere çok çektirdi. Arkadaşlar Gargamel geldi. Yakalayacağız. Planımız bu. Pastayı üstüne atacağız. Hatta kafasına doğru atacağız böyle pastayı. Yüzünü görmeyecek şekilde atacağız.
Evet, görmesin.
Biz de konfetiyi patlatacağız sonra. Hazır mısın? Nisa senin yeri çok güzel. Melisa kapıda, Melisa kapıyı açacak. Melisa hazır mısın?
Hazırım.
Melisa hazır.
Baba, ben hemen bakayım dağıtmadan önce.
Ne oldu Nisa? Bak. Tamam, bak çabuk. Evet, konfeti yapacağız.
Baba gelmiş.
Gelmiş mi? O
Evet.
Gelmiş mi?
geldi.
Baba hazırlanalım.
Arkadaşlar. Evet, hazırlanın. Herkes yerini alsın. Herkes yerini alsın.
Eğil baba eğil.
Eğileyim, durun, doğru söylüyorsunuz. Konfeti elimde. Bir saniye, konfetiyi ayarlıyorum.
Ayarla.
Patlatacağım. Gargamel'in üstüne doğru. Hayır, önce pastayı atacağız.
Aa doğru baba,
Aa, doğru.
Aa, evet.
pasta.
Doğru doğru arkadaşlar, önce pastayı fırlatacağım. Göremeyecek, sonra biz de konfetiyi patlatacağız.
Evet.
Hazır mısınız?
Evet, hazır.
Bir. Kapıyı açacaksın. Melisa kapı sende değil mi?
Tamam hadi hadi. Evet.
Nisa hazırsın.
Aha.
2. 3, aç.
3.
Ay.
Baba açtım, fırlat.
Baba ne duruyorsun? Fırlat şunu. Aa baba burada.
Evet, gördüm.
Evet.
Melisa kapının ağzında.
Ne?
Aa, kapının önünde.
Evet baba, biz yalan söylemiyorduk bak.
Aralıklardan görebiliyorum.
Görebiliyor musun oradan?
Evet.
Tamam. Aa, bakıyor.
Biz yalan söylemiyorduk.
Evet. Bakar mısın? Bu tarafa bakıyor. Aa, bir saniye durun. Aa, bakıyor, bu tarafa bakıyor.
Evet.
Şirinler sadece mavileri mi görüyor yoksa? Bizi görmüyor mu? Aa, görüyor görüyor.
Çadır mavi.
Hey Gargamel, burası bizim evimiz. Polis Melisa, polis Nisa'nın evi. Ne arıyorsun sen burada? Hey, buradan çık. Bu ev bizim evimiz. Çıkar mısın evimizden?
Baba konuşuyor
Konuşmuyor.
Konuşmayı biliyor mu?
herhalde.
Konuşmayı biliyor. Niye konuşmuyor? Niye konuşmuyorsun Gargamel?
Gargamel niye konuşmuyorsun?
Alo.
Gargamel, şirinler burada değil. Şirinleri arıyorsan eğer burada değil şirinler.
Evet. Baba ne yapıyor bu?
Bilmiyorum, sadece dikiliyor ya.
Evet bu böyle.
Vallahi.
Dikilmeye mi geldin buraya? Gargamel, Gargamel şimdi bu elindeki pastayı görüyor musun? Bak sana bir şey diyeceğim. Pasta yemek ister misin Gargamel? Gargamel bak elinde çok güzel çikolatalı, vanilyalı, çilekli bir yaş pasta var.
Evet.
İçi mavi mavi.
İstiyor musun? Evet, içinde de mavi meyvecik taneleri var değil mi?
Evet.
İstiyorsun değil mi Gargamel? Senin de canın çekti. İstiyorsun. Mavileri sen seversin değil mi?
Evet.
O yüzden sana mavi...
Çikolata.
Evet, dışının kırmızı olduğuna bakma Gargamel.
Evet, içi mavi.
İçinde, evet içinde mavi var değil mi Nisa? İçi mavi.
Mavi meyveler var.
Evet, içinde mavi meyvecik taneleri var. Gargamel bunu istiyor musun? Sana vermemi ister misin? Gargamel sana diyorum.
İçinde mavi var ha.
Evet, içinde mavi var diyorum. Şirinler elimizde olmasa da elimizde yaş pasta var.
Şirinlerin özü var.
Evet.
Evet Gargamel sana vereceğim bunu, istiyor musun? Bak istiyorum de sana vereceğim.
Evet istiyorsan ver.
Evet istiyorsan vereceğiz Nisan dediği gibi. Gargamel sana diyorum, kime diyorum? Laf anlamıyor ya.
Evet dişime bakma sen.
Ya konuşur musun? Çıldırttın beni. Bak üzerinde iki tane çikolata parçaları var. Aa, çikolataları gördün mü? Üzerinde iki tane çikolata var Gargamel. İstiyor musun, istemiyor musun?
İstiyor musun, istemiyor musun?
Bence istiyorsun. Gargamel senin de canın çekti.
Bence de.
Yaş pastayı sen de istiyorsun değil mi? Sana çok güzel bir yaş pasta hazırladık. Tadına bakmak ister misin Gargamel? Aa, cevap ver ya, cevap ver, sinir etti beni. Nisa cevap vermiyor. Vallahi şu konfetiyi fırlatacağım o tarafa doğru. Gargamel sana diyorum. Bak yaş pasta. Vereceğim sana.
Evet.
Evet de sana yaş pastayı veriyorum. Hadi Gargamel bak çok güzel tadı var. Ben tadına baktım biraz önce.
Üstünde mavi çikolatalar var.
Evet evet bakar mısın Gargamel? Çok güzel parçacık taneleri var üzerinde. Ben biraz önce şuradan bir parça tadına baktım.
Evet içinden mavi çıktı.
Çok lezzetliydi. Evet istiyorum de sana vereceğim. Ama nasıl vereceğimi sorma. Tamam mı Gargamel? Evet istiyor musun, istemiyor musun? Gargamel'i yakalamanın vakti geldi. Arkadaşlar Gargamel'i yakalıyoruz.
Galiba gidiyor.
Pastamızı ne yapacağız? Gargamel'e doğru fırlatacağız.
Baba fırlat.
Evet ya, hiç konuştuğu da yok. Evet fırlatıyorum. Arkadaşlar hazır mıyız? Gargamel'e güzel bir pasta ziyafeti vereceğiz. Nasıl vereceğimi zaten siz çok iyi
Evet.
Yiyecek böyle.
biliyorsunuz. Gargamel bilmiyor. Hiçbir şeyden haberi yok. Sadece bakıyor bana. Gargamel aç ağzını Gargamel.
Baba bir dakika.
Ne oldu?
Baba kayboldu.
Ah, aynen.
Baba kayboldu.
Bir saniye durun.
Kayboldu.
Durun, geri gelebilir mi? Aa, nereye gitti bu? Aa, anlamadım.
Baba geri geldi.
Aa, geri geldi.
Aa, geri geldi.
Evet devam devam. Şimdi atıyoruz, fırlatacağız. Pasta ziyafeti. Gargamel hoş geldin tekrardan. Pastaya dayanamadın değil mi? Yarı yoldan geri döndün değil mi?
Evet yanlışlıkla gitmiş.
Gidecektin. Evet yanlışlıkla mı gittin yoksa? Odaları mı karıştırdın? Evet atıyoruz. Hazır mıyız Melisa?
Evet.
Nisa atıyorum. 1, 2, 3.
Baba kayboldu.
Ne oldu? Ya nereye gitti bu gene?
Baba şey.
Ya gene gitti.
Ya bizde dalga mı geçiyor bu?
Ya hakikaten.
Aa, bizde dalga geçiyor bu. Aa, bir tane geri gelecek.
Duruyor.
Hadi geri gel. Geldiği anda fırlatacağım zaten. Böyle duruyor. Geldiği anda atacağım üstüne. Gel. Hadi gel.
O gelmiyor.
Baba tam yapıştıracaksan Kaçarsa?
Gelmiyor. Yok ya, geldiği anda var ya attım da nasıl kaçacak, kaçamaz. Gelecek, içime doğdu.
Yani.
Gelecek o. Hadi gel.
Baba içinde kal.
Hadi. Hadi Gargamel geliyor. Gel Gargamel. Gargamel. Aa, şirinler burada. Gargamel.
Nerede? Gel gel burada.
Gargamel, şirinler geldi. Bak, şirinleri yakalamak istemiyor musun? O pastayı da bıraktı ya.
Baba bakalım.
Yürüyün bakalım. Nereye gitti bu?
Yok baba.
O pastayı da bıraktı. Yakalayamadık ya. Elimizden kaçtı. Vallahi elimden kaçıramam.
Baba direkt gelirse baba.
Elimden kaçıramam. O kapı örtük. Kapı açık değil miydi? Kapıyı örtmüş gitmiş. Kapıyı örtmüş gitmiş. Neyse bir daha gelecek o.
Evet gelecek gelecek.
Evet. Neyse bir daha geri gelecek o zaten değil mi?
Evet.
Şirinleri arıyor. Mavi şirinleri arıyor. Neyse bravo, en azından evimizi vermedik Gargamel'e. Değil mi? Bravo polis Nisa. Bravo polis Nisa. Görüşürüz, bay bay.
Bye bye.